Herkese merhaba. Bugün bir tamir videosuyla karşınızdayım. Daha önce üç D yazıcıda devreler için kutu yaptığımı paylaşmıştım. Bir müşterim benden S T M otuz iki için devre kutusu istemişti ve onun için tasarlamıştım. Ancak şarj soketi sığmadığı için kendince tadilat yapmaya çalışmış ve <laughs> maalesef kutuyu bu hale getirmiş. Şimdi bu yanan kısmı düzgün bir şekilde onarmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Önce ne işlem yapacağımızı hesaplayalım. Amacım buradan bir parça kesip sonra oraya tekrar düzgün bir şekilde parçayı bastırıp yapıştırmak. Evet, genişliği yetmiş dokuz. Çizgi kumpasıyla eğer işlem yapacağımız alanı kesersek daha rahat ederiz. Alan çok küçük olmasa daha iyi. yirmi beş, şu şekilde yirmi beş yirmi beş yapabiliriz. Evet. İşleme geçmeden önce bu noktaları görünür olması için asetatlı kalemle boyayalım. Şu şekilde işlem yapacağımız alanı belirledik. Gerekli şekilde parçamı sağlam olarak mengeneye oturttum. Bu işlem için küçük bir freze ucu kullanacağım. Şimdi gerekli ayarlamaları yapalım. Tablamı gevşetip bıçağa yaklaştıracağım.
Evet, yeterince düz. Evet. Evet, kesme işlemi tamamlandı. Şimdi buraya koyacağımız parça için ölçü alıp FreeCAD'de çizimi yapabiliriz. Şimdi gerekli çizimi yapıp buraya uygun parçayı çizelim ve basıp yerine yerleştirelim.
Evet, şimdi bunu bastırıp yerine takalım. Gerekli revizyon ve tesviye işlemlerini yaptıktan sonra eğer düzgün bir şekilde oturuyorsa ve soketi karşılıyorsa yapıştırdıktan sonra işlemi tamamlamış olacağız. Şimdi basıma geçebiliriz. Parçayı yazdırdım. Yerine montaj yaptım. Ancak biraz açıklık kaldığı için orayı boya ile doldurdum. Şu şekilde. Eski hali de bu şekildeydi. Şimdi kartı takıp deneyelim. Kartımız yerine takalım. Eskisine göre biraz sert geçiyor öndeki desteklerden dolayı. Ve şu şekilde tam olarak oturdu. Kapağını da kapatalım. Daha önce soketin oturmama sıkıntısı vardı. Bu soketin ön tarafında herhangi bir fatura bulunmadığı için oturmuyordu. Şu önceki tasarımda şu boşluk yoktu. Şimdi onu bıraktık ve görelim.
Evet. Bu şekilde artık çalışıyor ve eskisinden kat be kat daha güzel. Evet, çalışma bu kadar. Bu tarz çalışmaların devam etmesini istiyorsanız videomu beğenin, paylaşın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere.